Kadir'cim öncelikle ben ev hanımı olmak istemiyorum. İş bulamadığım için şu an böyleyim.
Niye?
Pandemi sebebiyle böyle oldu galiba.
Evet, çünkü ben çok sıkılıyorum evde. Böyle çok tam ev...
Normalde hep çalışan bir hanımefendi.
Ben on sekiz yaşından beri hep çalıştım.
Oo, o zor işte. Çalışıp çalışıp da eve girmek biraz zor oluyor.
Evet, bir de ekonomik olarak da zor. Evet hani diyorum Ferhat uçurdu bizi falan filan ama mesela ben onu isterken çok çekiniyorum. Ya çok istiyorum ama çok pahalı, ne yapsak falan.
İşte şimdi çalışan kadın özgürlüğünü hani kendi parasını harcamaya alışkın olduğu için eşinden para istemeye biraz çekiniyor bu.
Evet. Aynen öyle. Ay, Oğuzhan için özellikle kendi babası olmadığı için Oğuz'un eksiklerinde çok zorlanıyorum. Yani sağ olsun çok iyi bir abilik yapıyor ama ben çok gururluyum, alışmışım da ben oğluma, kendime.
Yani sen oğluna da kendini harcamak istiyorsun.
Ben her zaman oğlumu yok nafaka, yani Oğuzhan bir buçuk yaşındaydı hani resmi olarak ayrıldığımızda, o yaştan beri Oğuz'a hep ben bakıyorum.
Babasından nafaka. Niye nafaka istemedin?
Ayrılmak için yani vermeyeceğim dedi. Nafaka, ev, araba her şey vardı. Durumları çok iyiydi. Ayrılmak istiyorsan çocuğu al ve git dedi. Ben de zaten benim için bütün servet Oğuzhan.
Aa! Çocuğu da al git dedi yani o kadar net bir şekilde.
Evet yani ev, araba, nafaka
E peki mahkeme demedi mi ki bu çocuk senin, bu çocuğa nafaka bağ? Hani ona sormuyor zaten.
anlaşmalı oluyor ya, anlaşmalı.
Sen kabul ettin yani.
Tabii ben, yani benim gözümde para yok Kadir. Benim gözümde Oğuzhan.
Paran da zıkkım olsun dedin.
En büyük servet, en güzeli. Baba oğul muhabbetlerinde biraz şey. Bir de eşim oğluyla çok iyi bir baba oğul.
Oğlunuza çok iyi abilik yapıyor diyorsunuz.
Evet abi ama orada görüyor. Onlar çok iyi bir baba oğul. Çok iyi oynuyor. Her hafta alıyor oğlunu.
Eşin de ikinci evliliği.
Ferhat'ın Ferhat'ın da ikinci evliliği. Onu
Şimdi onun oğlu kendi oğluna gösterdiği ilgiyi gördüğünde benim babam neden böyle değil diye bir düşünmüyor değil tabii ki.
büyüdükçe aradaki farkı çok anladı. Bu da Oğuzhan'ın imtihanıymış, yapacak bir şey yok. Ama ben ona çok iyi bir anneyim. Kendimi övmek istemiyorum. Yani babayım da.
Yok bu konuda öv, bence övülmeli.
Mesela Oğuzhan'ı futbola ben götürüyorum. Şimdi Ferhat'la üç yıldır evliyiz. Onun öncesinde bir babayla oğlun yapması gereken her şeyi birlikte yaptık.
O boşluğu doldurdun.
Her şeyi yapıyorum.
Peki bu dönemde hiç arayıp sormadım hani pişman olup bir arayayım bir su.
Çok nadir arada telefonla konuşuyorlar.
O evlendi mi?
Evlenmiş ayrılmış diye duydum.
O zaman demek ki genel olarak bir problemli bir kişilik.
Artık neyse.
Ama yani ne olursa olsun sen de kanlı bıçaklı bile olsa çocuğu da al git.
Ya ben çok iyi bir...
Demek ki sorumluluk sahibi değil o zaman çok fazla.
Bak, ben şeyim bak aramamasına rağmen diyorum ki Oğuzhan bayramda babanı arasana. Çünkü bana bir şey olursa, hani bana bir şey oldu, anneme de bir şey oldu, Oğuzhan yok. Ya kim bakacak ki Oğuzhan'a? Oğuzhan'ı hiç konuşmayalım. Bütün hayatımı ona adadım zaten. Çalışacağım. O çalışmayı da onun için istiyorum. Mesela hani laptopum bozuldu diyor. İşte Ayağında onun biraz şey var, böyle aşırı içe basma ve topuk düşüklüğü falan var. Taban düşüklüğü. Mesela özel ayakkabı, özel tabanlık falan yapmak lazım.
Ferhat'ın yap, yapacağından eminsin. Yani ondan yana bir sıkıntı yok ama isterken ister istemez bir çekingenlik ya.
Kesinlikle.
Çünkü bunca zaman ayakları üstünde duran bir kadından tek başına çocuğunun bütün ihtiyaçlarını giderdin.
Evet.
Ama şu anda bu seni zorluyor.
Çok hem de. Hiçbir şey demiyor. Allah razı olsun. Hani Canan bir şey lazımsa bana söyle. Ama zaten işte diyorum aynen öyle, on sekiz yaşından beri almışım. İşte ayrıldıktan sonra zaten her şeyi bende falan.
Bankama da, bankadan pandemiden dolayı mı ayrıldın?
Evet, ekonomik krizden dolayı.
Ekonomik krizden dolayı.
Başka bir sebebi yok.
Allah'tan ki yine bir mesleğin var elinde. Bu da çok güzel bir şey.
Yani çok şükür bulamıyorum şu an ama bulurum inşallah. Bakarsın Canan abla gibi bir kuaför dükkanı açarım.
Peki oğlum bu arada nerede kalıyor?
Anne, annem de.
Ha, annende kalıyor.
Evet.
Eşinin oğlu?
O da anneannesinde.
O da kendi annesinde kalıyor.
Aha. Evet. Yani olan çocukları oluyor ama yapacak bir şey yok. Sonuçta kimse ayrılmak için evlenmiyor. Bazı şeyleri sonradan görüyoruz birbirimizde. Hadi temizlikle dertlerimizi silelim Kadir, boş ver.
Hadi kalk, hadi hadi elemi kederi atma zamanı. Bunlar ne böyle gözlemeler, peteler.
Aa, katmer kete. Yine kaynanam sağ olsun diyeceğim. Vallahi nazar edeceğiniz kadını ha.
Sana böyle günlük yapıp gönderiyor mu?
At buzluğuna misafirin gelince aç diyor sağ olsun.
Bence bunları niye gönderiyor biliyor musunuz? Canan'ın yemeklerine güvenmiyorsa oğlum aç kalmasın diye yedek yolluyordur ha?
Olabilir mi dersin?
Hiç bu aklına geldi mi senin?
Oğlunu çok seviyor.
Ben adamın içine böyle fesatlık düşürürüm.
Kaynanam beni hiç haklı bulmuyor biliyor musun?
Ne?
Hiç haklı bulmuyor beni. Oğlum haklıdır diyor.
Genel olarak.
Evet evet, oğlunu çok
O zaman kesin bunları Ferhat aç kalmasın.
Durun bu arada o lastiğin arasını bir görelim. Evet Kadir, buralar tamam mı artık? Üstlere baktın mı?
Üstlere sabah çıktım baktım. Üstlerde toz yok. Şu radyatör peteğini açıp bakacağım.
Hadi bakalım oradan ne çıkacak bir görelim.
Bu açılıyor mu deme şimdi sen.
Yok, açılışını biliyorum.
Cinnet geçirir.
Hayır, açılışını biliyorum ama açmadım henüz.
Of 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 of! İnşaatın tozu pisliği hep burada.
Hani ya?
Kız bir de hani ya diyor. Kör müsün? Ya, Canan alçısı üstünde canın çıkmasın.
Kadir bize de göster şu parmağındaki tozu pisliği. Of amma da çokmuş.
Bildiğin Sibel Can'ın pudrası bu baksana.
Vallahi aynen öyle.
Al, al bu sarı bezi.
Hadi durmayın, alın bizi elinize.
Al bezi eline, sil buraları bir güzel. Haydi.
Canan Hanım'ın evi e, birazcık tozluydu. Mutfak dolaplarında toz kalıntıları vardı. E, mikrodalgasında yağ kalıntıları vardı.
Nasıl görünüyor?
Güzel.
Orası güzel olabilir ama dolabın üstü pek güzel değil. Kadir bak şuraya, bak tam buralar.
Ellerim kürek gibi bakar mısınız?
Siz bir de buraya temiz dediniz.
Anne, anne lütfen bu şeyi izleme programı.
Mangal yürek gibi, eller kürek gibi. Al. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse seviyor anne. Sil. Şuna bakar mısınız?
Güzel annem, seni utandırdığım için çok özür dilerim.
Daldan dala, daldan dala.
Hadi devam edelim. Hadi devam devam, olur böyle şeyler.
Olur böyle şeyler. Olur böyle vakalar. Kadir bunu yakalar.
Canancığım, öyle bir konuştunuz ki benim evimde. Sanki benim evim çok pis, sizin evleriniz tertemiz. Bugün gördük, kat kat tozlar çıktı. Madem senin evin bu kadar pis, neden benim evime bu kadar pis dedin?
Dikkat et Kadir, yerler çizilmesin.
Taşlarımı mı çiziyor?
Fayanslar çiziliyor.
Kaynanam görmesin.
Şu üstüne üstüne koyayım.
Ne güzel program ismi olur. Kaynanam görmesin.
Aa evet.
Hemen patentini alın, sonra alıyorlar, kalmıyor.
Hemen alıyorum.
Oh, güzel oldu.
Hadi bakalım.
Şimdi nereye? Kovaları dolduruyoruz, salona gidiyoruz. Dün, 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 dün Zeynep, daha önce Seda da ben yer siliyorum dedi. Okey. Yerleri bir sildim. Hmm, hiç bastırmıyorlar. Yüzeysel sildikleri için kir beze geçmiyordu. Şimdi sana yer sildirteceğim. Gel.
Dizimin üzerinde mi?
Kafamızın üstünde.
Paspas kullanmayacak mıyız?
Hayır, gel gel dizimizin üstünde. Yürü yürü yürü. Gel Canan. Evet, Canan süpürgesini aldı.
Kovaya suyu da doldurdunuz mu?
Hazır hazır, hepsi kapıda.
Çok güzel.
Canan, günde mesela günlük mü süpürüyorsun evi, yoksa haftada pazartesi, çarşamba, cuma gibi mi süpürüyorsun?
İki günde bir süpürüyorum Kadir.
İki günde bir süpürüyorsun. Koridorlar çünkü beyaz, parlak fayans. Kılı kıpçığı hemen belli eder.
Evet, bu, bu.
Ben her gün ev süpürürüm. Öyle iki gün dayanamam.
Silme, silmesen bile değil miyim? Yine siliyorum. Bak bazen diyorum ki pazar süpürdüm, sildi, tamam. Salı günü sadece süpüreceğim. Nalet gelsin gene siliyor.
Ben de aynen öyleyim.
Yok, elimi muhakkak atınca toz geliyor. Bir de bizim evde hep beyaz, hep parke.
<laughs> Evet. Başlayayım mı?
İznin var mı şu koltuğun başına basıp şu yukarıya bakmak?
Ne diyorsunuz Canan Hanım?
Hadi sen miniksin, çıkabilirsin.
Nesi minik? Koskoca adam.